Herkesin aklındaki soru, evet ben bir yakınıma böbrek vereceğim ama daha sonra bana ne olacak? Tek böbrekle yaşayan gerçekten yarım insan mıdır? Ee, bu sorunun yanıtı hayır. Çünkü yıllardır biz de bu sorunun cevabını iyi bildiğimiz için canlıdan böbrek nakli yapabiliyoruz. Ama bu soru cevaplaması kolay bir soru da değil. Öyle ki vericiyi önceden çok detaylı tetkiklerden geçirmek ve dünyada yerleşmiş kılavuzlara uygun bir şekilde sağlıklı olacağından emin olduktan sonra ancak böbreğini çıkarma ameliyatını yapmak buradaki en önemli konu. Burada verebileceğimiz bazı örnekler de var. Doğuştan her dört yüz kişiden biri tek böbrekli olarak doğuyor. Bu insanların böbrek hastası olma ihtimali normal popülasyona göre daha çok artmış değil. Diğer önemli konu, bir kaza ya da başka sebeple böbrekleri çıkarılan insanlar var. Bu insanlarda da böbrek yetmezliğini eğer bir hastalık hali yoksa daha sık görmüyoruz. Ama bunların yanında belki yeryüzünde şu anda beş yüz bini aşkın Amerika'da, Avrupa'da istatistikleri çok detaylı olarak tutulmuş verici verileri var. Böbreğini bağışlamış insanların verilerini gördüğümüz zaman görüyoruz ki güvenli standartlar içerisinde değerlendirilip böbreği çıkarılan kişilerin kendilerinin ileride böbrek hastası olma ihtimali artmıyor. İşte bu sebeplerle biz dikkatli, kontrollü bir şekilde vericileri değerlendirdikten sonra evet böbreğinizi bağışlayabilirsiniz diyoruz. Ve bu kişilerin de ileride kendilerinin böbrek hastası olma ihtimali artmamış oluyor.